Triger kayışı krank mili ile egzantrik miline bağlanan bir parçadır. Aracınızın marşına bastığınız anda krank, piston, subap, itici gibi mekanik parçalar birbiri ile eş zamanlı hareket etmektedir. Sistemin doğru çalışması için triger kayışını takarken motorun sentede olması gerekir. Krank ve egzantriğin belirli kilit noktaları vardır. Motor bu şekilde senteye alınmaktadır ve profesyonel bir işçilikle yapılmalıdır. Yani kayışı çıkar, yenisini tak yanlış olacaktır. Burada motorun zamanlamasını doğru bir şekilde ayarladıktan sonra kayış takılır. Fiesta modelinde bu işlemler yapılırken motor kulağı, şarj dinamosu, devirdaim pompası, taşıyıcı, aks, V kayışı gibi parçalar çıkarıldıktan sonra bu işlemler gerçekleştirilir. Ortalama 4 saat sürmektedir. Triger kayışı değişim süreleri otomobil üretici firmalarının belirlediği periyotlar dikkate alınarak değiştirilmelidir. Bu nedenle triger kayışı değişim sürelerini not almak daha iyi olacaktır. Aracınızı yeni aldıysanız motorun sesini dinleyerek de anlaşılır tabi. Bu işlem ustalık gerektirir. Sizin de aracınızın triger kayışı değişim zamanı geldiyse, parça ve fiyat araştırması yapıyorsanız aşağıda yorumlar kısmına yazabilir ya da aclmobilotoservis.net üzerinden randevu oluşturarak bu işlemleri kapınızın önünde ya da iş yerinde 1 yıl 10.000 km garanti ile değiştirebilirsiniz.